Adana'nın ikinci videosundan herkese selamlar arkadaşlar.
Ben de çeksene abla.
Izgarada içli köfte pişiriyorlar. <laughs> Sallana sallana neredeyse kusacaktım ki neyse.
Çek çek. Baba adam.
Burası Seyhan Nehri. Şimdi arkadaşlar <laughs>
Yapma ya, sizi çok seviyoruz. İyi ki varsınız.
tam olarak şu şekilde yeniliyor arkadaşlar. Adana'nın ikinci videosundan herkese selamlar arkadaşlar. Ben Özlem Sarıtaş. Dünyayı geziyordum bir süredir. Bunu ilk videomda da söylemiştim sizlere. Ama tekrarlıyorum, bir süredir geziyorum ve sizlerle paylaşmıyordum. Artık paylaşma kararı aldım. İlk bir iki tane videomu Adana'dan, yani kendi memleketimden, yaşadığım yerden çekip sonrasında da artık hep birlikte dünya turumuza başlıyoruz. Şu an Adana'da üç gün boyunca lezzet festivali var ve ünlüler, turizm firmaları, bilmem ne vesaire, yurt dışından insanlar, şehir dışından insanlar şu an Adana'ya akın etmiş durumda ve hep birlikte hep birlikte gideceğiz. Şimdi lezzet festivalindeki sokak lezzetlerinden tutun işte el emekçilerine varana kadar hepsini tek tek gezeceğiz. Adana'yı hep birlikte tadacağız diyeyim yani. O zaman haydi gelin başlayalım.
Ben de çeksene abla. Hangi kanal abla?
Video çekin abi. Şöyle manzaraya doğru gelin bari, bir de bir çığlık atın.
Ünlü. Baba adam. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet.
Öncelikle size şöyle bir Adana'yı göstereyim. Burası Seyhan Nehri, bu da sallanan köprü. İki saattir burada çekim yapmaya çalışıyorum ve sallana sallana neredeyse kusacaktım ki neyse bir boşluk oldu ve sallanmıyor artık. Haydi başlıyoruz hep birlikte. Şimdi şöyle, Adana'da biliyorsunuz ki Portakal Çiçeği Karnavalı diye bir karnaval var. Ee, bir de bunun dışında aslında normalde bu festivalin adı eskiden burada Rakı Festivali diye geçiyordu. Ee, sonradan bunun adını değiştirdik. <laughs> Hep birlikte bütün ülkecek mi desem bilemedim. Ee, Rakı Festivali'nin adını değiştirdik ve Lezzet Festivali yaptık. Her Ekim ayının ikinci haftası gibi yapılıyor. Ee, birkaç gün sürüyor, çok uzun değil ama hafta sonu yine de deli gibi akın oluyor etraftan. Çevre şehirlerden ya da yurt dışından diyebilirim.
Ben neredeyse buradayım.
Şimdi arkadaşlar ben ilk olarak şeyden başlayacağım. Uzun...
Onu şu an gözümüzü doyuruyor.
<laughs> Sizin sesler geliyor.
Ha?
Sizin sesleri algılıyor hep.
Şimdi arkadaşlar...
Yapma ya, sizi çok seviyoruz. İyi ki varsınız.
<laughs>
Abi. Number one, Şampiyonlar Ligi'nden bir blogger.
Şimdi arkadaşlar ilk olarak ben e, uzun zamandır Adana'da e, ızgarada içli köfte pişiriyorlar. <laughs> El sallayın.
Ya şaka yaptık şaka. Allah kolaylık versin.
E, ızgarada içli köfte pişiriyorlar ve ben haşlanmışını yedim. Yağda kızartılmışı vesaire oluyor. Bunu birçok yerde yedim ama e, bir yer var. Burası içli köfteyi közde pişiriyor. Ben de hiç denemedim. Şimdi ilk olarak onu deneyeceğim sizler için. Hep birlikte alıyoruz. Şöyle göstereyim sizlere de. Şöyle ben iki tane aldım. Şimdi hadi hep birlikte deneyelim bunu. Kendimize bir yiyecek yer bulmamız lazım. O kadar kalabalık ki yer bulmak da çok zor. Bu da sıcak ama şık şık şık. Bu arada ben o değil de peçete meçete de almadım ben de. Tam olarak şu şekilde yeniliyor arkadaşlar. Bir şey diyeyim mi? Haşlanmış ya da kızarmış içli köfte değil. Kesinlikle közde pişmiş köfte. O zaman hadi sizlerin yerine de yiyorum. Bunu bu arada hiçbir şekilde haşlamadan ya da kızartmadan direkt közde pişiriyorlar. Çiğ şekilde. İnsanlar da orada duymuşsunuzdur, muhtemelen sesleri gelmiştir. Sürekli soruyorlardı işte direkt mi pişiriyorsunuz yoksa haşlanmış sonra mı köze koyuyorsunuz diye. Direkt közde, köze koyup ızgarada pişiriyorlar çiğ bir şekilde. Ben de gördüm orada. Şimdi size şöyle göstereyim çıkan dumanları. Karanlıkta daha çok belli oluyor.
Bu da soğansız.
Efendim. Anlamadım.
Arzu şefimiz.
Ha, tamam olur.
Bayan ustamız burada, bayan ustamız. Arkadaşlar.
Her yer böyle dumanlar altında. Sizlere bir de kadın bir Adana kebap ustası göstereyim. <laughs> Burada da benim Adana'nın en sevdiğim ciğer markası Ciğerci Ulaş'ın ciğerleri.
Evet, Romanya'dan selamlar.
<laughs> Yani birçok ciğerci geziyorum ama he?
Ro- Romanya'dan mı katılıyorsunuz? Romanya'dan mı katılıyorsunuz?
Yok, Adana. <laughs> Yıllarca İstanbul'da yaşadıktan sonra geri Adana'ya geldim. Şimdi şöyle Adana'da, evet Adana'da ben birçok ciğerci gezdim ama hiçbir şekilde Ciğerci Ulaş'ın ciğerinden daha iyisini yemedim diyebilirim.
Lezzetin tek adresi Ciğerci Ulaş. Ciğerci Ulaş'ın ciğeri farklı.
O yüzden size özellikle ismini veriyorum.
Adana'yı gez böyle bulamazsın.
Yani yer bulmak o kadar imkansız gibi bir şey ki şurada bir tane buldum. Hemen oraya geçiyorum. Koşa koşa. Ops, evet. La. Ben döndükçe kamera da dönüyor. Bu arada her yerim yağma oldu böyle. Yani inşallah dişimde şimdi maydanoz falan kalmamıştır <laughs> diye ümit ediyorum. Şimdi ciğerimi aldım. Tabii gezerken birazcık da soğuttum ama aslında normalde dürüm olarak satıyorlar bunlar ama ben sizlere biraz gösterebilmek için canınız istesin diye. O yüzden servis gibi yaptırdım kendime. Şöyle ciğerimi aldım bir porsiyon. Bu arada ciğerin üstüne kimyon atılmaz diyen bir grup insan var. <laughs> Ee, onlardan bir tanesi de çok yakınımda, hatta sürekli söylüyor. Ben de ciğerin üstünde kimyonsuz yiyemem. Kimyoncuyum ben ya. Kimyon seviyorum ben. Ciğerin üstünde kimyonsuz hayatta yiyemem arkadaşlar. <laughs> Ne onun adı, çatal almadım bunun yanına. O yüzden mecburen elimizi daldıracağız yine. Böyle de bir garip olacak ama neyse. Şimdi kimyonlu ciğerimizden birkaç tel de soğanımızdan alıp, aslında normalde ben bu saatte soğan yediğimde mideme dokunuyor ama ciğer de işte soğansız yenmiyor. Ben bir kere ciğeri soğansız yerken bir video paylaştım ve sonrasında insanlar beni linçledi. Bu ciğer soğansız yenilir mi diye. Bu arada az önce yediğim içli köfteler, şöyle söyleyeyim, içli köftenin tanesi yüz liraydı. Totalde iki tane içli köfte aldım ve iki yüz T L'ye denk geldi. Yanında da ufak parçalar, ufak birkaç parça maydanoz vardı sadece. Ciğer, kebap böyle şişte olan dürüm tarzı şeyler ise üç yüz yirmi T L. Hiç fark etmiyor yani. Kim olursa olsun, hangi kebapçı olursa olsun hiç fark etmeksizin üç yüz yirmi T L. Yani o yüzden istediğiniz yerden, istediğiniz markadan, istediğiniz kebapçıdan, her yerden alabilirsiniz. Her yerde sabit fiyat. Bunu belediye belirlemiş sanırım. Sabit bir fiyat koymuş ve bunun üstüne satamıyor kimse. Şöyle söyleyeyim. Adana'da hemen hemen bütün kebapçıların tadı aynıdır. Ama ciğerde Ciğerci Ulaş benim bir numaramdır diyebilirim size. Şimdi içli köftemi yedim. Ciğerimi de yiyorum. Kebap isterdim ama canım şu an hiç kebap istemiyorum. Bir de ben bu arada Adanalıyım ama çok böyle Adana kebap seven bir insan değilim. Ciğeri falan sakatatları daha çok severim. Buradan bir de şırdancıya uğrayalım bence.
Şırdan yiyor musun diye sorarsanız şırdana bayılıyorum ben. Yani Adana kebap mı derseniz şırdan derseniz şırdan büyük Adana kebap bence. Ekmeğin tadı da çok güzel. Size şöyle genel olarak festivalin programını anlatayım ben size. İşte bazı köşelerde eğlenceler var, bazı köşelerde canlı müzikler, bazı köşelerde konserler. İşte yemek standları, kebapçılar bir tarafta, işte dönerciler bir tarafta. Ondan sonra başka ne var? Şırdancılar bir tarafta, işte waffle'cısı, çikolatacısı, tatlıcısı, bilmem neyisi, kerane tatlıcısı, işte tatlıcılar bir tarafta. Her şey e, düzenli bir şekilde yerleştirilmiş. İşte her standı gezemeyeceğim tabii ki de. Kendi sevdiğim markalardan e, sizlere böyle tadımlık tadımlık göstereceğim. Hadi ciğerimizi yemeye, kimyonlu ciğerimizi yemeye devam. İçecek de almayı unutmuşum ya. Boğazıma dizildi. Şimdi arkadaşlar bir de şöyle bir soru aldım. Soru aldım ilk videomda. Kolumdaki dövmem birkaç yerde görünmüş. Şunu büyüteyim. Konuşamıyorum. İnmiyor. Şimdi kolumdaki dövmem birkaç yerde görünmüş ilk videomda ve insanlar dövmemi sordular bana. Dövmemin hikayesi şu. Bunu Instagram'da da çok fazla soruyorlar. Kolumda yüzde altı niga yazıyor. Bu siyahi demek. Yani yüzde altı siyahi. Benim doğuştan bir doğum lekem var şöyle kolumda. Alttaki o kahverengi olan şu doğum lekesi. Ben bunu ilkokuldayken hiç sevmezdim. Hep böyle tişörtlerimin kolunu indirir böyle onu kapatmaya çalışırım. Ona utanırdım. Sonra biraz daha büyüdükçe onun sadece bende olduğunu ve bana özel olduğunu düşünmeye başladım ve çok sevdim. Neyse üniversiteye başladım. Üniversitede bir gün Kıbrıs'ta okudum ben üniversiteyi bu arada. Ee, şeyden okul dersten çıktım, eve gideceğim. Yakın Doğu Üniversitesi mezunuyum. Ee, kendi işte bizim okulun kendi shuttle'ları vardı, böyle otobüs servisleri diyeyim. Ee, bir gün bindim işte evimin orada ineceğim. Ondan sonra bir tane siyahi bir arkadaş döndü bana, aman Allah'ım aman Allah'ım bok sıçramış bok sıçramış dedi, böyle bir heyecanlandı, bir yükseldi otobüsün içinde böyle. Ondan sonra neyse ben de ne diyorsun sen falan diyorum, böyle şaşırdım yani, şok oldum, ne diyor falan. Meğer gitmiş bu Recep İvedik izlemiş. Türkçesi de çok iyi ama Türkçe öğrenirken Recep İvedik izlemiş bu. Neyse sonrasında baktım Recep Recep sen izlemedin Recep diyor bana. Türk filminin hesabını bana soruyor, izledin mi izlemedin mi diye. Neyse ondan sonra bana jeton artık oradan sonra düştü. Hani orada öyle bir sahne var. Sonra neyse ben de döndüm durdum buna. Benim dedim koluma sıçramış, senin de baştan aşağı dökülmüş dedim.
Ondan sonra anladı da bu arada <laughs> espriyi. Kendi bir ayrı kahkahalar atıyor. Otobüstekiler bir ayrı, bir de böyle bağıra bağıra konuşuyoruz yani otobüslerde. Böyle bir sessiz bir konuşma da değil bu. Neyse o günden sonra biz onunla böyle bir arkadaş olduk işte. Ara ara görüşüyorduk okulun içinde denk geldikçe oturup çay kahve içiyorduk falan. Sonra durup durup bana sürekli diyordu ki işte senin de bir kısmın bizden bak, sende de bizdenlik var falan deyip duruyordu benimi gösterip benim. Ben de neyse bir gün aklıma geldi. Dedim ki bundan dedim güzel iyi böyle bir dövme olur aslında. Gittim dövmeciye dedim, birkaç dövmeciye yazdım hatta öncesinde Instagram'dan. Dedim böyle böyle benim bir doğum lekem var ve üstüne böyle bir e, dövme yaptırmak istiyorum dedim. Sonra dövmeciler bu dövmeyi ben yapmak istiyorum, ben yapmak istiyorum diye hepsi birbirine girdi. En son İstanbul'da Kadıköy'de bir dövmecide yaptırdım bunu. Ee, gören herkes manidar, güzel, böyle bir başta bir anlamıyor, sonra anlayanlar kahkaha atıyor falan, böyle güzel, manidar. O zamandan yaptırdığım bir dövme yani, küçük de bir anısı var böyle. Neyse, çenem yoruldu. Çenemi konuşmayla yormak istemiyorum. Yemek yemek istiyorum ben. Haydi. Şimdi yedim içtim yedim içtim ama böyle artık bir şurama dizildi yani. Artık bir şeyler içmem lazım ve ne içeceğim ne içeceğim? Şalgam. Karşıma ilk çıkan şalgamcıya gideceğim valla. Daha önce hiç denemedim ama. Yalnız şalgamı üstünüze dökmeden içmeniz gerekiyor. Çünkü şalgam kıpkırmızı bir boya gibi. O yüzden bir şeyin üstüne döküldüğünde hiçbir şekilde o neden koya koya bir tane tane koymuşlar. Normalde tanesini bol koyarlar ama biz video çekeceğiz diye bana tane koymayı unutmuşlar. Bir tane koymuşlar. Bir, bir, bir. <laughs> Neyse. Şimdi devam ediyoruz. Bu arada şalgamın tadı güzelmiş ama az, acısı az olmuş ya böyle. Bu da ben ne kadar aldım şalgamı ya. Vallahi video çekerken bazen ben unutuyorum bazı şeyleri. Neyse. Tadı fena değil ama güzel yani şalgam özü. Hadi hep birlikte içelim. Bir tane sizler için içiyorum.
Şimdi e, güzel bir havai fişek gösterisinden sonra saat sanırım şu an dokuz buçuk on civarları oldu ve halen daha gökyüzünde dumanlar resmen her yeri sarıyor. İnsanlar hala kebap, ciğer yeme şeyinde. Ben e, o faslı bir bitirdim. Şimdi bir tatlı yemek istiyorum. Tatlıdan sonra da bir şırdan, ondan sonra da artık eve geçeceğim. Şimdi burası katmerci. E, katmer tatlısı yapıyorlar. Yine mini bir hamur şov. Şimdi şöyle söyleyeyim, ben oklavayla bir lahmacun boyu kadar bir hamur açamıyorken bu şekilde hamurun kopmaması. Şimdi ben katmer almak istedim ama sırası çok fazlaydı ve çok büyük, mümkünatı yok benim onu bitirmemin. Ama şuradan bir halka tatlı alabilirim. Merhaba. Ben şöyle bir tane halka tatlı aldım. Halka tatlıyı çok severim ama şöyle tazeyken de çok güzel, sıcakken ve ilk yeni çıktığında. Ama bu tatlı bayatken ayrı bir güzel oluyor. Böyle soğuk soğuk buzdolabında bekletip de bayatladıktan sonra yiyince mükemmel oluyor tadı. Şöyle Kabella kabak burger diye bir tatlı varmış. Bunun da bayağı ben reklamlarını görüyordum ama uzun zamandır hiç denememiştim. Şimdi bir tane de ondan deneyeceğim. Şu turuncu gibi olanlar ee, yüz liraymış. Diğer fıstıklı olanlar da yüz elli liraymış sanırım.
Kabella tatlı nedir, Kabella burger nedir diye sordular. Bana da sunum yapmak düşer Kabella tatlı olarak. Kabella burger nedir? Kabella burger altı üstü kabak helvası, ortası Maraş dondurması olan bir üründür. Bu ürün tahini çok sever, tahini döküyoruz üstüne. Yanı sıra Rize'nin dağlarından, Giresun'dan gelen fındığımızdan ekliyoruz. Yeterli mi? Yetersiz. Ne yapıyoruz? Kaşığını katıyoruz. İkram ediyorum sanıyor ama ikram etmeyeceğim, kandırıyorum.
<laughs> Maraş dondurmasına döndük.
Yanı sıra, yanı sıra üzerine sadece Özlem Hanımlara özel sevgimi kalbimin ortasına alıp içine ekliyorum.
<laughs>
Şimdi afiyet olsun, yiyebilirsiniz efendim.
Teşekkür ettim. Cem. Bizim burada genelde kabak tatlısını kirece yatırıyorlar. Böyle genelde haşlayarak yapmıyorlar. Bu da kireçte yapılmış kabak tatlısı. Böyle kıtır kıtır oluyor normalde bunlar. Ee, genelde İstanbul taraflarında falan haşlayarak yapıyorlar ama bu şekilde ben daha çok seviyorum. Çıtır çıtır bir tatlı oluyor.
İki numara. Sağımda Zeki var, solumda Zeki var.
Şöyle göstereyim size. Zaten renginden ve görünüşünden de bariz belli.
Solumda Zeki var. Evet, iki numara.
Şimdi haydi gidelim şu tatlıyı denemeye.
O yürüyüş yolundaki o ağaçların dibinde sıramız dışında.
Tadına bakalım hemen.
yüz T L'ye gayet uygun geldi bana fiyatı. Güzel, ben sevdim. Yiyebilirsiniz siz de. Şimdi küçükken babam hep bir şey içerdi. Buna meyan kökü mü diyorlar, bir şeyler bir şeyler söylüyorlar ama tam hatırlamıyorum adını. Ondan deney-, deneyeceğim sizler için. Başka yerde de var mı bilmiyorum ama Adana'da çok meşhur bir şey. Ben çocukluğumdan beridir biliyorum ve böyle kök gibi bir şey. Bunu sulandırıyorlar, günlerce bekletiyorlar ve sonra soğuk soğuk içiyorlar. Serinlettiğini, bilmem kolesterole, molesterole bir şeylere iyi geldiğini söylüyorlar. Size şöyle nasıl satıldığını da göstereyim. Şu şekilde o sırtındaki şeyde meyan kökü sıvısı var. Şöyle dolduruyorlar bardağı sırtındaki.
Böbrek doktoru.
Şimdi ben çocukken hatırlıyorum bunu, babam sürekli bundan, e, böyle yapıp içiyordu evde. Meyan kökü diyorlar buna. Ee, böyle çocukken çok sevmezdim ama çok uzun yıllar oldu böyle bunu içmeyeli. İlk defa sizlerle deneyeceğim hani ta yıllar sonra. Böyle bir köküm, vallahi tadı yine çok, yani gerçekten böyle bir acı zehir gibi bir tadı var. Çocukluğuma kaldığım yerden devam. Ben bunu içemiyorum arkadaşlar. Sevenlere selamlar olsun. Sevenler içmeye devam etsin. Benlik değilmiş. Bu saatte yenilebilecek tek şey şırdan ve bir şırdancı bulmaya gidiyorum artık. Şöyle Adana'nın simgelerinden birisi mumbar dolması. İşte en sevdiğim şey şırdana geldi sıra. Yedik, içtik bütün gün ve gecenin sonunu kutlamaya geldi artık sıra. Haydi şimdi şırdanı yemeye. Şimdi şırdanı da mumbarı da kesinlikle kimyonsuz ve limonsuz yiyemem ben. Bir de üstüne az bir şey acı severlere de acı da mükemmel oluyor. Şimdi şırdanın nasıl yenildiği kısmını da ben göstereceğim. Arkadaşlar gecenin sonuna geldiğimize göre bir şırdanı gömme vakti. Ben şırdanımı kesinlikle ve kesinlikle ciğer bir, şırdan iki kesinlikle şeysiz yiyemem. Ne onun adı? Kimyonsuz yiyemem. Önce kimyonumu döküyorum. Sonra biraz üstüne acı. Arkasından da limonumu sıkıyorum. Boydan boya. Ne çatal ne bıçak. Zaten ben bu akşam bütün çatal bıçak nedir hiçbir şekilde bilmiyorum. Unuttum tamamen. Şırdan'da zaten hiçbir şekilde bunu kullanmamanız gerekiyor. Direkt şöyle kağıda sarıyorsunuz. Ben birazcık dayanamadım, ucundan ısırdım ama şöyle kağıda sarıp direkt hops.
Normalde ben etçil bir insan değilim ama şırdan deyince ya da mumbar dolması deyince akan sular duruyor. Ayrıca şunu da söyleyeyim. Böyle çok yemek yapmayı bilen bir insan gibi görünmüyorum ama şırdan ve mumbar dolması yapabiliyorum. Bariz o mumbarı doldurabiliyorum diyeyim size. Bir gün bunun videosunu da çekeceğim evde. Lafı çok uzatmayacağım. Konu şırdana dayandıysa gecenin sonuna gelmişiz demektir. Ee, zaten ben de artık yoruldum ve bütün gün burada gezdim, yedim, içtim. Hep birlikte yedik, içtik. Artık birlikte dünyayı gezmeye başlıyoruz. Yurt dışı videolarıma başlıyorum. Ekim'in on yedisinde yola çıkıyoruz hep birlikte. Önce İstanbul, sonra Riyad. Normalde Pakistan'a gideceğim ama Pakistan'da bir sıkıntı çıktı vize ile ilgili. O yüzden eğer oranın vizesi olmazsa Riyad'dan Mekke, Medine ve Cidde şeklinde gideceğiz. Hep birlikte umreler, haçlar, bir şeyler yapacağız. Bakalım ortaya ne çıkacak. Şırdanımı yiyip evime gidiyorum artık. İyi geceler hepinize. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Takip etmeyi unutmayın. Abone olun kanalıma. Instagram sayfamda Özlem Sarıtaş.